Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şuara suresinden şöyle kaçıncı ayetten başlıyoruz? 123. ayetten başlayacağız. Şimdi şurası 122. ayette bitmiş. Ayın durağı var burada. Ayın durağı Kur'an-ı Kerim'de bir konunun bittiğini, bundan sonra başka bir konunun başlayacağını ifade eder. Şimdi burası 122. ayet bitmişti. Biz 123. ayete gelelim. Evet. 123. ayette burası. Kezzebet, yalanladı. Adün, Ad, yani Ad diye ismi bir millet varmış. İsmi Ad olan kavim, millet geçmişte. Ad topluluğu, nasıl biz Türkler diyoruz, işte ne bileyim Almanlar diyoruz, Allahu alem. Ad da böyle bir millet, bir ülkedir belki, bir toplulukmuş. Kezzebet, yalanladı. Adün, Ad. Adünül murselin. Ad peygamberleri yalanladı. Mursel yani gönderilmiş peygamber, yani Rasul, peygamberleri Rasul diyoruz ya. Murselin de işte gönderilmiş peygamberler yalanladılar. İz, o zamanlar, iz geçmişteki bir şeyi anlatır. İz o zaman, kale demişti, lehüm onlara, ehuhum Hudun. Ehu kardeş demek, hüm onun, onun kardeşleri, Hudun, Hud. Ele tettegûn, korkmaz mısınız? Yani şuradan okursak 123. ayetin meali, Ad kavmi de peygamberleri yalanladı. O vakit kardeşleri Hud onlara demişti ki, siz Allah'tan korkmaz mısınız? Devam ediyoruz. 124. ayette, pardon, şuradan devam ediyoruz altından. İnni 125. ayet. Şu gördüğünüz Arapçada 1, şu 2, şu da 5 rakamı. Hepsi yan yana olunca 125 oluyor. 125. ayet. İnni ben, leküm Le için demek, küm de siz, sizin için Rasulün, bir Rasulüm, bir elçiyim, emin, güvenilir bir elçiyim dedi Nuh peygamber. Pardon, çok özür dilerim. Hud peygamber. Ad kavmine Hud peygamber gönderildi. Fettekullâhe. Bunun arkasından F, takip, takip F'si. Allah'tan korkun dedi yani. Fettekullâhe, Allah'tan korkun ve edi'un, ve bana da itaat edin. Sözümü tutun yani. Ben ne söylüyorsam onu tutun. Yani böyle yapmayın diyor Hud aleyhisselam. Fettekullâhe, yani bunun arkasından böyle dedi Hud aleyhisselam. İttika etmek yani Allah korkmak. Fettekullâhe, Allah'tan korkun ve edi'un, bana da itaat edin. Sözümü tutun diyor. Ve mâ es'elüküm. Es'elüküm, küm gene siz. Sizden istemiyorum. Buradaki m olumsuzluk. İstemiyorum sizden. Aleyhi, yani buna karşılık, yani bu söylediklerime, bu emeklerime karşılık min ecir, sizden bir ücret de istemiyorum. Yani ben sizi Allah'ın yoluna çağırıyorum, sizleri uyarıyorum, öğüt veriyorum. Ben Allah'ın peygamberiyim, gönderdiği elçisiyim. Sizin için güvenilirim. Ve bunları size Allah'tan korkmayı ve sözümü tutmanızı, bana uymanızı emrediyorum, söylüyorum, tavsiye ediyorum. Bunun karşılık da ben bu kadar yoruluyorum, gayret ediyorum, sizden bir ücret istemiyorum. Sizin iyiliğiniz için size yalvarıyorum. İn, eğer, in bu şart edatı, ecriye, benim ücretim, ille ancak ale Rabbil alemin, ancak Rabbil alemine aittir diyor. Benim ücretim ancak Rabbil alemine aittir. Evet. Etebünü ne? Etebünü, buradaki soru edatı elif. Etebünü bina mı dikiyorsunuz? Yani ev mi yapıyorsunuz? Yapılar mı yapıyorsunuz? Etebnü bina kelimesinden gelmiştir. Etebnüne bi külli, her, külli her, bi külli Ri'in, şöyle şey yapayım. Ri'in, her tepeye, ayeten, bir alamet, ta'besun, yani her tepeye bir bina yaparak mı eğleniyorsunuz? Hani eğlenceniz, keyfiniz. Ama o kadar şımarıksınız ki diyor yani Hud Aleyhisselam. Varlık var çünkü. Binalar yaparak, her yere, her tepeye binalar yaparak mı eğleniyorsunuz? Ve tettehizûne, ve ediniyorsunuz, ediniyor musunuz? İttihaz etmek yani edinmek, tutunmak. Ve tettehizûne mesani'a, sağlam. Lealleküm, belki siz, yani mesani'a sağlam köşkler mi ediniyorsunuz? Yani o her tepeye bir bina dikerek mesani'a sağlam köşkler mi ediniyorsunuz? Lealleküm, belki sizler tahludun, yani bu sağlam köşkleri her tepeye sapasağlam güzel köşkleri yaparak tahludun, ebediyen içinde kalacağız mı zannediyorsunuz? Böyle keyifle her tepeye bir bina yapıyorsunuz. Burada yani ebedi kalacağınızı mı zannediyorsunuz? Ve ize, o zaman, yani bu iz dediğimiz gibi yukarıda söylediğimiz gibi geçmişte olan şeyler. Ve ize betaştüm, <clears throat> yakaladığınız zaman öyle bir yakalıyorsunuz ki cebberin, zorbalar gibi. Tuttuğunuzu zorbalar gibi yakalıyorsunuz. Yani yaptıkları kötü şeyleri anlatıyor. Fettekullâhe. Bunun arkasından fe takip edatı, yani bu ayetle bağlantılı. Allah'tan korkun ve adiun, ve bana itaat edin diyor. Yani böyle yapmayın. Allah'tan korkun ve bana itaat edin, sözümü tutun diyor. Vettegullezi, korkun ki, ellezi Arapçada bundan sonra vasıflarını sayacak, yani şeyleri söyleyecek. Neden korkulması gerektiğini. Korkun ki diyor, vettegullezi, o Allah'tan korkun ki emeddeküm, küm size nimet veren, bu hem de bol bol veren. Bime ta'lemun, size bildiğiniz şekilde, yani siz de buna şahitsiniz, bol bol nimetler veren Allah'tan korkun. Emeddeküm, Size nimet verdi, size lütfetti. Bi en'amin. En'am hayvanlar demek tabi burada davar deyince sadece keçi türü değil. Size hayvanlar veren, mal mülk veren ve benin ve oğullar veren Allah'tan korkun. Ve cennetin, cennet bahçeler ve uyun pınarlar. Size bağlar, bahçeler, pınarlar, evlatlar, hayvanlar veren Allah'tan korkun. İnni, şüphesiz ben, ehafü, korkuyorum. Aleyküm, sizin için, azabe, azabından, yevmin azim, büyük günün azabından korkuyorum sizin için. Galü, dediler ki, sevaün, eşittir, aynıdır. Aleyne, bizce, eve az te, ister vaaz et, öğüt ver, em ya da lem tekün minel vaizin, isterse öğüt verme. Yani öğüt versen de vermesen de bize göre değişmez. Aynıdır diyorlar. Ve devam ediyorlar. O Hud Aleyhisselam'ın kavmi Ad söylemeye devam ediyor. İn haze, bu, ille ancak hulukul evvelin, ahlakıdır. Yani öncekilerin ahlakıdır. Bu senin yaptığın öncekilerin ahlakıdır. Öncekiler de böyle öğüt verirdi diyor. Beğenmiyorlar yani modern insanlar. Ve ma nahnu, me burada olumsuz. Biz değiliz. Bi muazzebin, azaba uğratılacak da değiliz biz diyorlar. Fekazzabuhu, ve böyle diyerek o Resulümüz, yani onu yalanladılar. Hü burada o, yani kim oluyor? Hud peygamber. Onu yalanladılar. Fe ehleknâhum. Bunun arkasından biz de onları helak ettik. Ehlekne. Biz onları yok ettik, helak ettik. Helak etmek, yok etmek. İnne, kesinlikle şüphesiz ki fi zâlike leâyeh. Bunda, bu işte leâyeh bir ibret vardır. Siz bunu düşünün diyor. Bundan sonra yani Kur'an'ı okuyacak. Kur'an çünkü kıyamete kadar geçerli Allah'ın kitabı.
Siz bu eski işte şeyleri anlatıyoruz size, eskiden geçmiş olan milletlerin hallerini, durumlarını. Bunda sizin için bir ibret vardır diyor. Ve me olmadı, kene ve me kene olmadı, ekseru hüm, onların çoğu olmadı. Ne olmadı? Müminin, iman edenlerden olmadı. O milletlerin çoğu. Ve inne, şüphesiz ki Rabbeke, senin Rabbin, lehuvel o azizur rahim. Aziz, şerefli, çok merhametlidir. Saygıya layık, aziz ve rahim, çok merhametlidir diyerekten bu bölüm tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi gene aynı durağına geldik. Bir konu bitti. Şimdi bundan sonra başka bir konu gelmiş oluyor. Kısaca şuradan mealden de okuyalım. Nereden? Pardon, şu arka sayfadaydık. Kaçıncı ayetten başlamıştık? 123. ayetten başlamıştık. Mealini okuyoruz. Ad kavmi de peygamberleri yalanladı. O vakit kardeşleri Hud onlara demişti ki, siz Allah'tan korkmaz mısınız? Haberiniz olsun ki ben size gönderilen güvenilir bir peygamberim. Gelin Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşı ben sizden bir ücret istemiyorum. Benim mükafatım sadece alemlerin Rabbine aittir. Siz her tepeye alamet bir bina yapıp eğlenir misiniz? Siz sanki ebedi kalacakmışsınız gibi bir takım yapılar yapıyorsunuz. Yakaladığınız zaman merhametsizce, zorbaca yakalıyorsunuz. Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Size o bildiğiniz şeylerle imdat, ihsan eden Allah'tan korkun. Size hayvanlar ve oğullar, cennet gibi bağlar, bahçeler ve pınarlar ile lütufta bulundu. Gerçekten ben sizin için büyük bir günün azabından korkuyorum. Dediler ki, sen öğüt versen de, öğüt verenlerden olmasan da bize göre aynıdır. Bu ancak eskilerin adetidir. Yani senin bu yaptığın ancak eskilerin adetidir. Biz azap da edilmeyiz. Yani bize azap da edilmez. Böylelikle onu yalanladılar. Yani o peygamberi, Hud peygamberi yalanladılar. Biz de kendilerini helak ediverdik. Şüphesiz ki bunda muhakkak bir ibret vardır. Öyleyken yine de çoğu mümin olmadı.
Şüphesiz ki Rabbin çok güçlüdür, çok merhametlidir. Sadakallahül azim. Yani Allah doğru söyler. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.